Rüyada çorba görmek ne anlama gelir? Rüyada çorba görmek, rüya sahibinin kazancının artmasına, rüyada çorba içilmesi ise iş hayatında başarılarının artacağına, maddi kazancının yükselmesine, hayır ve berekete işaret eder. Rüyada yoğurtlu beyaz çorba görmek ise bir yakınından yardım görmeye, hedeflerinizi gerçekleştirmeye delalet eder. Bazen de bu üzüntüye de işaret eder. Rüyada çorbayı beğenerek ve severek yemek ise bahtının açılmasına, rızkın bollaşmasına, yazın sıcak kışın da soğuk çorba içmek olumsuz olarak yorumlanır. Rüyada koyun etli çorba içmek ünvanın ve şerefin artmasına işaret eder. Rüyada ekşili çorba içmek ise faydalı bir iş yapmaya delalet eder. Rüyada çorbayı dökmek ise olumsuz gelişmelere delalet eder. Rüyada çorbanın taştığını görmek ise rüya sahibinin borçlarının artmasına, ekonomik olarak dikkatli hareket etmesi gerektiğini işaret eder. Rüyada çorba ikram ettiğini görmek ise evinize gelecek olan misafire işaret eder. Rüyada çorba pişirmek ise rüya sahibinin zaman zaman kafasının karıştığına, kararsız kaldığına işaret eder. Rüyada çorba karıştırmak ise rüya sahibinin alın teriyle para kazanmasına işaret eder. Rüyada çorba yapmak ise bazı konularda kararsız kaldığınıza delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.